Yaşasın yaşasın, çok eğlenceli. Tamam, uslu durursanız ben sürekli sizi Luna Park'a getireceğim. Tamam mı Niloya? Dön bakalım. Aa, inanamıyorum çocuklar. Burada bir tane dönme dolap var. Luna Park'tan mı geldi acaba? Yeşil, mavi, pembe, kırmızı ve sarı. Çocukların eğlendiği bir dönme dolap. Benim şimdi gidip Maşa'yı, Koca'yı ve Nilo'yu bulup gelmem lazım. Ah, çalışmaya devam etti. Müthiş bir Luna Park. Maşa, Niloya neredesiniz? Gelin gelin bakın ben ne buldum. Bir tane Luna Park. Niloya, Maşa neredesiniz? Aa, Koca'yı. Çocuklar siz neredeydiniz? Her yerde aradım. Ben size çok güzel bir dönme dolap buldum. Tospik, Koca Ayı, Maşa, Niloya ve Minnie Mouse. Hep birlikte gidip binelim mi? Hadi bakalım. Evet çocuklar, Niloya yeşil dönme dolaba, Tospik sarıya, Koca Ayı kırmızıya. Minnie Mouse, sen sığmadın mı? Bu biraz sana sanki küçük gelmiş ama olsun, idare et, olur mu? Sen de maviye. Maşa, senin başörtün nerede, bulamadık mı hay Allah? Sen de pembeye. Hazır mısınız? Ama sakın korkmak yok, tamam mı? Çok yavaş yavaş döndüreceğim. Üçe kadar sayacağım. Üç dediğim zaman başlayacaksınız. Bir, iki, üç. Hadi bakalım. Wow, çok eğlenceli bir Luna Park. Aa, durdu. Bozuldu mu acaba? Hadi bir daha üçe kadar sayalım. Ah, kendiliğinden çalıştı. Durdu durdu, dönüyor. Tutunun tutunun, sağdan soldan iyi tutun, sakın düşmemeniz lazım. Tospik sen düşmezsin ama Niloya düşebilir. Çok dikkatli ol Niloya, tamam mı? Sağa sola sallandı, savruldu Maşa. İnanmıyorum, başörtüsü de yok. Saçları sallanıyor. Keşke başörtüsünü taksaydık. Ah Maşa, ah ah ah. Hadi son kez çalıştırıyorum, tamam mı? Son kez döndüreceğim sizi. Sonra eve gitmemiz lazım. Aa! Yaşasın yaşasın, çok eğlenceli. Tamam, uslu durursanız ben sürekli sizi Luna Park'a getireceğim. Tamam mı Niloya? Dön bakalım.
Hadi görüşürüz çocuklar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sürpriz. Çocuklar, bugün sizinle ne oynayacağız biliyor musunuz? Bakın, bu ne topu? Bilen var mı? Pepe biliyor musun? Hayır, bilmiyorum. Aa, Pepe bilmiyormuş bunun ismini. Bu neyin topu olduğunu bilmiyor. Arı vız vız. Sen biliyor musun? Vız. Hayır, bilmiyorum. Arı vız vız da bilmiyor. Mete, sen bunu biliyor musun? İsmi ne bunun? Neyin topu bu? Hayır, maalesef ben de bilmiyorum. Aa, çocuklar kimse bilmiyor mu acaba? Niloya ve kardeşi biliyor mudur? Niloya, bu topun ismini biliyor musun? Hayır hayır, ben de bilmiyorum. Niloya da bilmiyor. Bebek Niloya. Bence sen biliyorsundur. Bu topun ismi ne? Neyin topu bu? Ben biliyorum biliyorum. O bowling topu. Evet. Yaşasın. Bakın bebek Niloya bunun neyin topu olduğunu biliyor. Sürpriz. Sizinle çok güzel bir oyun oynayacağız çocuklar. Bakın labutlarımızı buraya böyle bu şekilde dizdik. Bu topu atacağız. Labutların hepsini deviren kazanacak. Anlaştık mı? Tamam. O zaman saymaya başlayalım. İlk önce kim atsın? Hadi hep birlikte sayalım. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Pepe, ilk önce bu topu labutlara sen atacaksın. Gel bakalım. Top atmaya hazır mısın Pepe? Hazırsın. Tamam o zaman hadi. At bakalım Pepecik. At bakalım düşecek mi labutlar? Çabuk. Aa, bir tane labutu düşürdüm Pepe. Hepsini düşüremedin. Pepe, sen kaybettin. Labutların hepsi düşmedi. Şimdi diğer arkadaşlarda sıra. Çocuklar, Pepe hepsini düşüremedi. Şimdi sıra sizde bakalım. Kim çıkacak? Siz düşürmeyi inşallah başarırsınız. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Mete, sen çıktın. Gel bakalım. Bir, iki, üç. At bakalım Mete. Düşürebilecek misin sen? Aa, Mete de düşüremedi çocuklar. Bakın hiçbir labutumuz düşmedi. Top da diğer tarafa kaçtı. Hay Allah. Mete, sen de kaybettin. Geç bakalım Pepe'nin yanına sen de. Çocuklar, Mete de düşüremedi. Şimdi tekrar saymaya devam edelim. Şimdi kim çıkacak bakalım. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Ah, bebek Niloya, sen çıktın. Bebek Niloya, senin boyun küçük ama ben sana güveniyorum. Şimdi sen hepsini devireceksin, tamam mı?
İnşallah. Tamam, hadi bakalım başlayalım. Hazır mısın bebek Niloya?
Evet.
<laughs> Hazırsın. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. At bakalım. Aa, bebek Niloya da düşüremedi çocuklar. Hay Allah bebek Niloya, sen de düşüremedin. Olmadı. Sen de diğerlerinin yanına geç bakalım. Arı Vız Vız ve Niloya, sadece siz kaldınız. Bakalım sıra kimde? Portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Niloya, büyük Niloya, sen gel bakalım. Niloya, hazır mısın labutları düşürmeye?
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Bir, iki, üç. At bakalım. Wow! Üç tane düşürdü. Harikaydın. Şu ana kadar birinci sensin biliyor musun? Eğer arı vız vız da düşüremezse sen kazanmış olacaksın. Çünkü toplamda üç tane labutu düşürdün Niloya. Yaşasın. Arı vız vız, tek sen kaldın. Hadi sen de gel bakalım, sen kaç tanesini düşüreceksin? Bak tekrardan dizdik labutları. Bakalım hepsini aynı anda düşürürsen sen kazanmış olacaksın. Sonuncuyu sen atacaksın arı vız vız. Hadi bir, iki, üç. Wow. Sen de iki tane labut düşürdün. Birinci Niloya, ikinci sen oldun Arı Vız Vız. Evet arkadaşlar, bu oyunu Arı Vız Vız ve Niloya kazandı. Siz kaybettiniz çocuklar.